Nöbetçiler buraya gelin. Abi bizi çağırıyor başkanım. Bakın. Artık başkanlık bana göre değil. Ben polis olmak istiyorum. Başkan değil. O yüzden oylama yapacağız. Sen mi? Sen mi? Sen mi? Ben sen mi? Ben mi? Sen mi? Ben aday olmayacağım tabii ki. Siz ikiniz aday olacaksınız. Hangisi daha çok oy alırsa o kazanır. Aa, kağıt gerekir o zaman. Evet. Şimdi toplantı var. Toplantı vakti. Aa, toplantı. Toplantı. Hadi. Beni iyi dinleyin halkım. Ne oluyor kardeşim burada? Ne bu tantana? Oylama yapacağız. Ben tabii ki de aday olmayacağım. Tekrar bir başkanlık seçimi olacak. Aa, ne? O yüzden Goofy ve Batman aday oldu. En çok oy alan kazanır. Hadi bakalım. Bize toplam sayıyorum. 3, 6, 3, 6 sayacağım arkadaşlar. Sayacağım, bekleyin. Tamam. Toplamda 12 kişisiniz. 12 kağıt vereceğim. En çok oy alan kazanır. Aa. Katlamaya gerek yok lan kat yapmaya. Nasıl lan yaramaz? Goofy'ye oy vermek isteyenler Goofy gelecek. Batman'e oy kullanmak isteyenler de Batman'e gelecek. Aa ve mantıklı. Yerinize geçin. Goofy ve Batman. Tamamdır. Evet, başkanlık seçimi hazır. Adaylar da hazır. Evet, hadi bakalım. Ben Batman'e oy vereceğim. Ben buna vereceğim, Goofy'ye. Ben bunu seçeceğim. Ben de bunu. Vay vay vay, eşit gidiyorlar. Hadi beni seçin. Bana oy verin. Biz bunu seçelim. Hadi ben gidiyorum. Sen neye geleceksin? Ben Goofy'ye oy vereceğim. İyi. Ben de buraya geçeceğim. Aa dostum, sen de mi geldin? Evet. Ben de buraya geliyorum. Ve biz de buraya geliyoruz. Tamamdır. Seçimleri iptal edecek var mı? Ya öf ya, Batman daha iyi gözüküyor. Ben Batman'e oy vereceğim. Evet. Siz de oy kullanabilirsiniz isterseniz. Kullanabilir miyiz? Evet. Kullanabilirsiniz. İşte bu. Seçin.
Öf ya. Goofy de daha iyi ama. Ben Goofy'yi seçeceğim ya. Lan gelip durma lan. Ben bunu seçeceğim. Ben de. Aa. Evet. Batman'de toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kişi var. Burada ise 5 kişi var. Ve Batman başkan oldu. İşte bu. Neyse ya, başkanlık bana göre değil zaten. Başkanlık seçimi bitmiştir. Artık ben bir polisim. Siz nöbetçisiniz. Ben de polis olacağım. Etrafa göz atacağım. Bundan sonra benim dediklerim olacak. Ben ne olacağım? Ben karar vereceğim. Evet, geçebilirsiniz. Artık ben sizi koruyucunuz muyum? Hayır. Gezin yaramazlık yaparlarsa bunlar. Biz yaramaz değiliz ki. Biz yaramaz değiliz. Neyse tamam. Ben nöbet tutacağım. Hayır biz. Doğru ya. Kötü oyuncak falan gizlice gelir sonra. Neyse. Artık ben buraya geçeyim. Sen de buranın koruyucusu ol. Hayır ya, çok az kişi gelir oraya. Doğru, sıkılırsın orada. Neyse geçin. Evet, sen benim koruyucumsun. Tamam. Ben de göz atayım ya. Kamera kayıtlarında bakarız. Ulan ya. Ulan ya, ne nöbet tutman ki değil mi? Hiçbir şey yok. Evet ya. Her şey güzel olduğuna göre bana da her şey güzel. Hadi oyun oynamaya devam ki.